Thumbnail'larda hangi filmler olduğunu bulmaya çalışıyorsun.
Acaba izlediğim filmler var mı yok mu onu merak etmeye çalışıyorum.
Kesin vardır. Ya çok film var çünkü ya.
Ben çok cadı filmi izlemiyorum ya.
Öyle mi?
Çok saçma geliyor bana. Süpürgeye binip uçuyor. İnsanın bir kere götü ağrır ya <laughs> süpürgede.
Evet, başlıyoruz.
Başlayalım.
Cadılar Bayramı'na özel olarak çekeceğimiz Tepkikolik bölümüne hoş geldin Ufuk.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim Burak Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Seni tanımayan arkadaşlarımız için kameraya da bakarak kendini biraz tanıtır mısın?
Aslan burcuyum, 30 yaşındayım. Witchcraft'la yani cadılıkla ilgileniyorum.
Celal Hasanov adım soyadım. Yaklaşık 10 yıldır cadılık yapıyorum <laughs> diyebiliriz. Yani 13 yaşında kendimi keşfettim. Şu anda birkaç gün sonra 24 yaşında olacağım.
Ben Ufuk, 30 yaşındayım. Kendimi bildim bileli ruhsal alemin içindeyim. Korku filmlerini çok seviyorum.
27 yaşındayım. İstanbul'da oturuyorum. 15 yaşından beri de tarot, astroloji, yıldızname ve su falı bakıyorum. Ve tamamen bunu meslek haline getirdim. Daha öncesinde kurumsal bir okul hayatım vardı, iş hayatım vardı falan ama toplum beni buna baskıladı. Artık böyle insanlar fincan kapatıp ofise falan geliyordu. Ben de o yüzden kovuldum. Falcı oldum.
Bu arada şunu söyleyeyim. Bölümümüze katılan herkesin sosyal medya hesapları, YouTube kanal hesaplarının hepsinin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Oradan da merak ediyorsanız gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Sen bir cadı mısın?
Evet.
Ben bir Wiccan'ım aslında, orijinal diliyle.
Hı.
Cadı da diyorlar.
Evet, ben bir cadıyım.
Nasıl anlıyoruz abi?
Bunu nasıl anlıyoruz biliyor musun? Kimisi cadı doğuyor, kimisi belli arayışlara giriyor ve kendini keşfedip cadı oluyor. Ya da cadı olduğunu fark ediyor. Ben de böyle fark ettim. 14-15 yaşındaki rüyalarımdan yola çıkarak.
Nasıl abi rüyaların?
Değişikti ya. <laughs>
Ben bir cadıyım. Evet ama cadı kelimesinden ne anladığımıza bağlı. Benim üçüncü gözüm açıktır, senin işte taç çakran açıktır, işte başkasının başka bir şey, her neyse başkası kehanet yapabiliyordur. Hepimizin potansiyeli var ama kendisini bilen insan kendine ben cadıyım diyor.
Bugün seninle birlikte filmlerde ve dizilerde yer alan cadı sahnelerini izleyeceğiz. Bu sahnelerin ne kadar gerçekçi olduğunu da yorumlamanı rica edeceğim abi senden.
Olur. Tabii ki de.
İlk olarak The Craft ile başlıyoruz.
Favori filmim.
1996 yapımı, senin de favorin.
Aynen, gerçekten favori filmim. <laughs>
Hemen oradan birkaç sahneye bakacağız abi.
Ça suffit. Eh bien, mesdames et messieurs, parlons-nous de l'histoire un petit peu. Le gouvernement de Vichy de France.
Kinez modeli işte. Kızımız kinezi yapıyor kendince.
Bak bak. Ben böyle kopya çekerim. <laughs>
Burada yaptığı şey aslında gerçek hayatta mümkün olabilir. Parapsikoloji dalında da buna telekinezi deniliyor. Maddeleri hareket ettirme, onlarla oynama.
Abi bunu yapabildiğini söyleme lütfen. Bizi korkutmak isteyen.
<laughs> Bu yapılamaz zaten. Yani şöyle söyleyeyim, bu kadar hızlı yapılamaz en azından. Enerjiyle beraber belli objeleri hareket ettirebiliriz ama bu şu anda bizim dönemimizdeki cadılarda yapılan özellikler değil.
Bir cismi yaydan enerjisel frekanslarla hareket ettirebilirsin. Bu okey ama bunu sabit tutmak çok zor. Buna da levitasyon, yer çekimine karşı koymak diyoruz.
Kinezilere çok fazla inanmıyorum. Evren yasalara tabi benim gözümde. Bence çok olacak bir şey değil. Ne zaman birisine desem ki tamam benim gözümün önünde kinezi yap diye. Hani tamam ya geliyorum inanmak için, benim de inanmak için ihtiyacım var sonuçta. Yap diyorum, kimse yapamıyor. Ben denk gelmedim ve o yüzden çok inanmıyorum yani.
Light as a feather, stiff as a board. Light as a feather, stiff as a board. Light as a feather, stiff as a board. Light as a feather, stiff as a board.
Kafiyeli cümleler kurmak çok önemlidir.
Feather, stiff as a board. Light as a feather, light as a feather, stiff as a board.
Witchcraft'ta özellikle.
Light as a feather, stiff as a board. Light as a feather, stiff as a board.
Bu hiç olmamış. Bu sahneyi hatırlıyorum ben.
Stiff as a board. Light as a feather, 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 stiff as a board.
Evet.
Bu filmi, bu sahneyi izleyip de cadılık konusuyla ilgilenen, bu sahneyi denemeyen bence cadı yoktur diye düşünüyorum.
Sen denedin mi?
<laughs> Küçükken denemiştim <laughs> rezil bir şekilde.
Hemen yapamazsın bunu. Belli kafiyelerle onu kendine çekebilirsin, evet. Belli kafiyelerle mesela bir insanın başarılı olmasını veya bir basket atmasını veya farklı şeyler yapabilirsin. Ama bir insanı havaya kaldıramazsın kafiyelerle <laughs> beraber.
Hem akılda kalıcılık açısından hem de tanrılarla veya tanrıçalarla iletişime geçmek açısından bu tarz kafiyeler kullanmak oldukça önemlidir yani.
O tarafını gerçekçi buldun yani şu anda.
Çok gerçekçi o, olması gereken.
Böyle bir şey yapılamaz.
Hayır be, yapılabilir mi öyle bir şey?
Ama levitasyon diyordun.
Levitasyon fiziksel maddelerde.
İnsan vücudu da fiziksel madde.
Fiziksel mi? Sen hücrelerden oluşuyorsun. Atomlardan mı oluşuyorsun?
Abi hücrenin de hücre neyden oluşuyor? Atomdan oluşur hücre.
Hayır.
<laughs> Evet ya, evet.
Hayır.
Ben lisede fen dersi aldım.
Ben de aldım. Bağcılar Ticaret Mesleki.
My curiosity's got me tonight.
Burada kızın saçını alıp arkadaşının saçına örüyor. Neden bilmiyoruz. Yani şimdi göreceğiz.
Aslında ikisinin bağlarını birleştirdi. Yani ondan aldığı saçı ona bağlayarak arasında bir bağ kurdu.
Oh my God. Oh my God.
Kel kaldı. Bu okey. Zaten bir insana bir büyü ya da bir zarar vermek için o insanın DNA'sını kullanmak gerekiyor bazı büyülerde. Bu da doğru olanı yapmış.
O da saç mı oluyor gene?
Doğru, bir insanı büyüyle kel bırakabilirsin.
Ben bu tarz bir lanet büyüsü yaptım bu arada, tuttu da.
Aa, dur şimdi.
Çok eskiden. <laughs>
Acaba saç çıkartabilir miyiz? Ben bunu ticarete dökerim.
<laughs> Değil mi?
Gerçek.
Şeye geri Araplar hep sana gelir abi.
Hiç saç ektirmeye gerek yok. Bütün Araplar bana geliyor.
Ya komple saçlarını dökmek çok uç bir nokta yine bence ama evet bedene ya da fiziki bir şekilde biraz zarar vermek mümkün büyüsel yöntemlerle.
Öyle mi? Öyle mi?
İnsanın dış görünüşüne zarar verecek şeyler yapabilirsin ama yine aynı etkene geliyoruz. Bu kadar hızlı değil. Örneğin belli kafiyeleri kurduktan sonra, belli enerjisel çalışmalar yaptıktan sonra, o enerji alanına bir şeyleri çektikten sonraki süreçte bekleme aşamasına geçersin ve bunu sürekli tekrarlarsın. İnsanın dış görünüşüne göre bu şekilde zarar verebilirsin. Cadılıkta evet var ama bunda karması var tabii ki de.
Her şey bir enerji. Sen bir enerji açığa çıkardığında, örneğin bir nefret enerjisi açığa çıkartıyorsun sonuçta lanet büyüsü yaparken. Ve o açığa çıkardığın enerji sana dönüyor. İster karma de, ister çekim yasası de fark etmez. Birisine bir zarar vermiştim. Aynı şeyi aynı hafta ben de yaşadım.
Menno, take my scars. Give me beauty outside as well as in.
Bu Manon dedikleri de tapındıkları bir tanrının ismi filmde.
Take my scars. Take my scars.
Gideriyor yara izlerini. Yani şimdi büyüyle fiziksel olarak değişim çok mümkün değil.
Evet.
Yara izini sildiğin gibi işte göz rengini işte ne bileyim bu daha çok biyoenerji yapılabilir. Ama böyle komple bir vücuttaki yara izini silemezsin. Şöyle bir şey olabilir. Yaralandıktan sonra iz kalmasın diye bitkilerden veya yağlardan şifa desteği sağlanabilir.
Just a minute.
Baksana sanki güneşlenmiş soyuluyor.
Evet evet. Bu bayağı bir de büyük bir yanık var.
Yılana dönüştürmüşler kızı.
Biz cadılar da kendi işlerimizde ayrılıyoruz aslında. Nekromansırlar var, şifacılar var. Genelde bunu şifacılar yapabiliyor. Ya bir insanı şifacı öldürebilir, iyileştirebilir. O yüzden de mesela o anda çalışmış olduğu tanrı ile beraber şifa vererek vücudundaki yaraları götürebilir. Ama yine bu da aynı sürece çıkıyor. 5 dakikada olacak bir şey değil.
Geçiyoruz efendim ikinci filmimize.
Peki.
İkinci filmimiz bütün dünyaca en çok tanınan büyücü filmlerinden bir tanesi olan Harry Potter.
Harry Potter.
Evet, Harry Potter'dan birkaç sahne izleyeceğiz. Ya bunları yapabiliyorsunuz, ben biliyorum.
Sen manyak mısın? Asadan ışık atmak nedir ya?
Birazdan bunların hepsini deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet yapacağız. Görsel olarak hepsini göstereceğim. <laughs>
Şimdi bu boyutta değil ama astral boyutta görüşebiliriz. Daha fazlasını da yaparım senin için. Ama astral boyuta çıkmamız lazım.
Bana mı?
Aynen.
Hayır, bana yapma. <laughs> Ben görmek istiyorum sadece.
<laughs> Aynen şov amaçlı canım, sana zarar vermem. Burkicim. <laughs>
Baksana biri su fışkırtıyor, biri ateş atıyor.
<laughs>
Oo, böyle olsak biz videodakilerle burada birbirimize gireriz. <laughs>
Asa kullanılır. Evet. Kafiyelerle beraber aslında elinde asayla beraber bunu tekrar edebilirsin. Bu ne oluyor? Aslında bir enerjisel dalga yayıyor. Ondan sonrasında ama bu şekilde savaşma tabii ki de yok.
Welcome to your first flying lesson. Well, what are you waiting for?
Baksana süpürge.
Everyone step up to the left side of their room.
Evet.
Geldik tamam.
Evet.
Come on now, hurry up.
Zurnanın zırt dediği yerdeyiz şu an.
Bunu konuşalım diye koydum ben yani.
Right hand over the broom and step up.
Süpürgen var mı? Var.
Keşke böyle bir şey olsa ya. Bütün witchcraft'la uğraşan insanların hayali yani.
Şey, süpürgeyle uçabilmek falan mı?
Aynen. <laughs>
Mr. Longbottom.
Kız insanın götü açır bir kere bunun üstünde. Uçsak da bilmem ben buna.
Şimdi cadılıkta süpürge kavramı var.
Buyurun.
Evet, doğru.
Enerji alanı temizlemek için kullanılan bir materyal. Ama süpürgeye binip uçmak keşke olsa yani. Uçağa binip gelmezdim o zaman. <laughs>
Örneğin bir işlem yapacağım, bir ritüel yapacağım. Evi temizlediğimde aslında enerji alanımı temizlemiş oluyorum. Ne yapıyorum? Bu sefer yapacağım işlem enerji alanım temiz olduğu için daha hızlı gerçekleşiyor.
Yani o da sıfır bir enerji oluyor. Sen orada tekrar işlem yapıyorsun. Bu da senin yapacağın işleme zarar vermiyor.
Ya süpürge var ama uçulmuyor.
Uçmuyoruz. <laughs> Yok.
<laughs> Yani.
Zaten olsaydı ben kesin dik binerdim süpürgeye. <laughs>
First, which of you can tell me how many unforgivable curses there are?
3, sir.
Which curse shall we see first? The torture curse. Crucio!
Doğru. Yani hayvanlarla aramızda telepatik bağ kurabiliriz. Ama bir hayvanı bu şekilde acı çektiremeyiz.
Avada Kedavra! The killing curse.
Şimdi burada yani affedilemez lanetler deniyor.
Evet.
Sizde de böyle, yani siz derken cadılıkta da böyle yasaklanmış şeyler var mı?
Yani yasaklanmış diyemeyiz ki. Ya kim yasaklayacak zaten?
Tabii ki özellikle Wiccanlıkta başkasına zarar vermek kesinlikle yasaktır. Zaten Wiccan şiirinde de denir. Birisine zarar verdiğinde sana 3 katıyla geri döner.
Mesela demonik çalışmaları çok ben etik bulmuyorum. Yani bu tamamen kişinin kendiyle alakalı bir şey. Yani nasıl bir yol izlediğim ve ekolüne bağlı. Ki artı zaten cadılığın temelinde bizde doğa kutsal. Doğaya hiçbir şekilde zarar veremeyiz. Doğadaki hiçbir canlıya da zarar veremeyiz.
İnsanın iradesini etkileyen şeyler yapmamız yasak. Onun dışında hayatımızı güzelleştirecek, insanların hayatını güzelleştirecek şeyler yapabiliriz. Örneğin ölüm büyüsü.
Evet.
Ya bu yapılabilir bir şey ama yapmıyoruz.
Yapılabilir bir şey değil.
<laughs> Yapılabilir bir şey ama yapmıyoruz.
Bu arada o baş ağrısı verdi ya örümceğe mi böceğe mi bir şeye.
Evet.
Ben onun şifa versiyonunu yapmıştım. Yani bir arkadaşımın migren ağrısını almıştım. Hatta şöyle bir şey başıma geldi. Absorbe etmeyi bilmediğim için ağrıyı kendi üstüme aldım. Bu sefer ben tepindim falan. Sonra şaman bir arkadaşım dedi ki burada dedi aslında yaptığın şey şu. Ego gösteriyorsun. Yani bunu ben yapıyorum diyorsun. Halbuki yaratıcı kanalıyla çalışsan ve onun senden akmasına izin versen çok daha kolay olurdu her şey. Yani biz de öğrenerek tabii yavaş yavaş <laughs> deneye yanıla Şey yapıyoruz yani.
Evet. İlginçmiş bak bu. Evet. İksir sahnesi.
Kız o ne?
Bu benim bir arkadaşım sürekli bir şeyleri patlatıyor.
Malzeme kullanırız. Nispeten gerçekçi diyebiliriz.
İksirlere biz daha çok bitkisel kondansatör diyoruz. İşte belli bitkisel karışımları ya da belli birkaç malzemeyi karıştırarak bir amacın enerjisini arttırmak. Mesela şöyle düşün, işte başın ağrıyor, 3 tane ağrı kesici içmek gibi düşün. İksirler okey var ama kazanlarımız patlamıyor.
<laughs>
Ben tencere kullanıyorum Karaca'dan.
Geçelim sıradaki filmimize. Blair Witch Project isimli filme geldik. 1999 yapımı el kamerasıyla çekilmiş bir korku filmi.
Evet.
Hemen bakıyoruz.
What? What kind of stuff?
Böyle filmlerin insanları korkuturken beni eğlendirmesi normal mi acaba?
Abi değil. Ben bir arkadaş olarak söyleyeyim değil.
Come up here quick!
<laughs> Doğru.
I need to use the CP!
Kemikler belli asılar ya da kemiklerle yapılan belli semboller falan, bunları yapıyoruz.
Birisi büyü yapmış. Çok da ilginç bir şey yok yani. Niye crazy olsun ki?
Nasıl yok ya?
Ormana gitmiş büyü yapmış işte birisi. Biz de yapıyoruz arada Ufuk'la.
O bölgeleri söyleyin de girmeyelim oralara. Bu başlarına neler geldi bu insanların ya.
Jesus Christ.
Hep böyle ormanda geçiyor böyle bu tarz cadılı filmler falan.
Evet.
Halbuki gayet metropolde yaşayan da insanlarız yani. Çok önyargılı filmler bunlar.
Bu da başka bir sahnesi.
Düşünsene ormana gidiyorsun, böyle şeyler buluyorsun. Çatalca'da pikniğe gitmişsin.
Direkt
Oo. Oo. Ormanı sahiplenmiş bunun cadısı.
bir diş var.
Diş.
Evet.
Çok komik. Gerçekten insanlar bunları izleyip korkuyorlar mı diye düşünüyorum ya.
Ben korkuyorum. <laughs> Vallahi yalan olmasın.
<laughs> Büyülerde kullanılan sakatatlar falan da var. Bu da olabilir.
Ama burada da diş buluyor yani baktığında.
Diş de olabilir. Kişinin DNA'sı birine bir büyü yaparken dişi denk gelmiştir. Onu kullanmıştır.
Ama kötü bir herhalde büyü değil mi?
Tabii ki.
Lanet büyülerinde ya da ölüm büyülerinde kullanılır genellikle.
Ha, en uç nokta artık bunlar yani.
Saç, kan daha çok zarar vermek gibi, diş ve sabun daha çok iğne öldürmek gibi, vudu bebekleri vesaire. Kırmızı büyü olarak geçiyor aslında. Kara büyü, kırmızı büyü bir de yeşil büyü şeklinde bölebiliriz. Ben senin bacağını kırarsam bu kara büyü. Ben seni öldürürsem bu kırmızı büyü.
Ha.
Ben senin sokakta 100 bin lira bulmanı sağlarsam bu yeşil büyü olabilir.
Yani bir şey yaptığında onun karşılığını buluyorsun.
Evet.
Sürekli böyle kötü işler yapan Kişilerde karşılığını bulmuyor mu o zaman yani?
Bulmuş, tek başına kalmış, ormanda yaşıyor, sefalet, canavarlaşmış iyice böyle şey, kendi benliğini kaybetmiş yani.
Cadılık bir insana kötülük yapmak veya işte bir insana ölüm büyüsü yapmak gibi bir şey <laughs> değil aslında.
Evet.
Veya işte dişiyle beraber ona kanıyla beraber bir şey içirmek, bir şey yedirmek, onu iradesi dışında kontrol etmek gibi bir şeyler değil. Cadılık dediğin zaman enerjisel çalışmalar aklına gelmesi lazım.
Fal bakılan iki tane video izleyeceğiz. Bir tanesi The Originals dizisi.
Alanım.
Diğeri de Stardust isimli filmden bir sahne. İkisi de farklı tarzda bakıyor.
İkisini de bilmiyorum, çok ilginç. Bu sefer bilmiyorum.
Hepsi de böyle.
Aa süper. <laughs>
You want the leaves to talk, you gotta sip the tea.
Çok seviyorum bu diziyi. Belki 4-5 kere baştan izlemişimdir.
Gerçekten.
Elijah Michelson. Aşığım adama ya.
Ha, kahve mi kullanıyor?
Yo, bildiğin çay. Çay falı.
Çay falı var öyle bir şey ama hiç bakmadım.
What?
I heard of this before.
What is it?
Last year, a witch named Eva Sinclair was stealing children to channel their power.
Şimdi zaten ben de bir falcı olarak <laughs> fal bakmaktaki fal türünün tamamen kişinin kendiyle alakalıdır.
Evet.
İster kahve falı bak, ister yaprak falı bak, ister su falı bak. Yani Osmanlı döneminde kuzuların karnını yarıp dökülen bağırsaklardan bile fal bakan falcılar varmış.
Kehanet özelliği sadece tarot kartıyla veya işte kahve falıyla, çay falıyla, su falıyla olan şeyler değil aslında. Kehanet özelliği karşındaki bir insan bir bardak çay içsin, sen o çayı al. Sadece temas et, herhangi bir temas ettiği şeye. Onun karşısında geleceğiyle alakalı şeyler söyleyebilirsin. Aslında tarot kartları, kahve fincanları bir aracı.
Günah.
Bağırsak falıysa bu ilk fal türü.
It is because you must stay where you are, my
Bakmam ya.
<laughs> Bakma abi, rica ediyorum.
Bok falı ya. <laughs> Kokoreç falı.
Yani bin tane farklı fal biçimi var yani.
Ne yapayım, gideyim şimdi Midyeci Ahmet'le anlaşayım, bağırsak falı mı açalım yanında?
Delicacies needed. Misery's drained her. She's barely shining.
Bayağı iç organlara bakarak profeside bulunuyorlar yani.
Evet. Bu arada Osmanlı döneminde bu böyle bir şey var gerçekten.
Osmanlı'da özellikle çok yapılıyormuş kuzu bağırsağı falı.
Kuzu bağırsağına bakarak
Tabii kuzunun karnını yarıp dökülen bağırsaklarından fal bakan kahinler varmış.
Normalde böyle çekiştirip bakarak değil de atarak daha çok.
ha, yerde yer aldığı şekle mi bakıyorlar?
Şey gibi düşün, kurşun atarlar da sonra etrafa saçılan sembolleri yorumlarlar ya, onun gibi ortaya saçarlarmış, ondan sonra bakarlarmış.
Evet.
İlk fal türü bağırsaktır.
Abi geçiyoruz sıradaki dizimize. Sabrina.
Ah, en sevdiğim.
İzledim biliyorsun.
<laughs> İzledim tabii ki de.
Hakimsin.
North wind, I summon you. Eurus, East wind, I summon you.
Notos, South Wind, I summon you.
Bunlar gerçek isimler herhalde değil mi?
Zephyros, West wind, I summon you.
Evet.
Oo, ne yapıyorlar?
Burada bayağı havayı değiştiriyorlar şu an.
Yani bu kadar fantastik olmuyor ama 4-5 cadı bir araya gelip yaşadığımız ilin ya da yaşadığımız semte rüzgar verebiliriz bu şekilde. Bu doğru.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya mesela hava günlük güneşlik diyelim.
Evet, kapatabilirsin. Evet.
Bulutlarla falan.
Zaten Orta Çağ'daki cadı avlarının sebebi o. Doğanın dengesini bozduğumuza inandıkları için avlıyorlar.
He.
Depremlerin mesela kaynağının biz olduğunu düşünüyorlar.
Ama bir şey yok.
Yok.
Yine müdahale noktasına giriyor aslında. Müdahale etmemeleri gerekiyor.
Evet.
Aslında biraz daha satanik bir çalışma olmuş ama tabii yapılabilir bir noktası var. Bunun için de tamamıyla baktığın zaman soyunda çok fazla cadı olması gerekiyor. Ve onların da bu tarz çalışmalarda kendi enerjisini güçlendirmiş olması gerekiyor.
Pray to Satan the mortals heed the warning.
Şeytana diyor. Mesela bu da bir problem.
Nedir o?
Cadı dendiği zaman akla sadece Lucifer'ın ya da şeytanın gelmesi. Buradaki sembollerin her biri, aşağıdakiler ve ortadakiler her biri bir elementi temsil ediyor. Ateş, su, toprak, hava. Eğer bu yukarıya bakıyorsa yukarıdaki güçlere çalışıyorum ya da onlara hizmet ediyorum ya da onlarla çalışıyorum demektir. Yani bu melekler işte vesaire aklına ne gelirse.
Evet.
Eğer bu pentagram aşağıya bakıyorsa o zaman demonlar ya da Hades gibi yeraltı tanrılarına hizmet ediyorum ya da onlarla çalışıyorum demektir. Cadı dendiğinde akla direkt satanist, yani satanist olmak zorundasın gibi bir algı var. Sabrina'daki bu bastırma da benim çok hoşuma gitmiyor.
Şimdi birazcık da eğleneceğimiz bir film ve diziye geçiyoruz. Türk filmlerine geçiyoruz.
Aa, çok güzel.
Türk dizilerine daha doğrusu. Ta 90'lar yıllarında çekilmiş olan Bücür Cadı.
Aa, Bücür Cadı. Burnunu oynatan yapamıyorum.
Biliyorsundur sen de. Aynen. İkinci dizimizde Acemi Cadı dizisinden bir sahne izleyeceğiz. Hemen bakıyoruz abi. İstediğin gibi alabilirsin.
Bu arada ben hala geceleri mesela Sihirli Annem izleyerek uyuyorum. Bitireceğim şimdi, Ruslara başlayacağım.
<laughs> Ruslar güzeldi ama.
Gerçekten. Ruslar güzel.
Ruslar güzeldi.
Ruhospu.
Kurtardın mı Abbas'ı?
Çok iyi. <laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen ağzını öyle yapacaksın. O oradan oraya kavanoza girecek.
Montaj gerçekten çok güzel. <laughs>
Şimdi buna nasıl bir tepki vermemi bekliyorsun? <laughs>
Ya bu goy goy canım, işin şakası. Türkiye'de cadılar nasıl işleniyor biraz onu görüyoruz yani.
Ya şöyle nispeten başımıza geliyor tabii, mesela garip olduğumuzu düşünüyor insanlar.
Of ya of. Keşke aynı anda hem burada hem de Selimler'de olabilseydim. Bakalım nasıl yapılıyor. Çifte telli mi oynamam lazım?
Şimdi kitaplar, büyü kitapları, tarifler, Book of Shadow'lar, gölgeler kitapları bunlar var. Ama bir aynı anda iki yerde olamaz. Aynı anda iki boyutta yer alabilirsin.
Böyle büyü yapıldığını düşünsene abi. Çifte telle oynayıp.
Gerçekten biz Türklerin cadılığa bakış açısı çok çok daha farklı.
Aynen.
Herkese lazım.
Harika.
Çifte telli oynayıp kendini
<laughs> Evet. Bence gerçek cadılık bu.
Bu. Ya da böyle olmalı.
Diğerleri değil asla bu. <laughs>
Hayvanlarla konuşulabilir ama telepatik olarak.
Konuşması imkansız tabii yani.
Fiziksel olarak konuşamazsın. Kendini kopyalayamazsın. Yoksa emin olun şu an ben evde uyuyordum. Kopyam buradaydı. <laughs>
Bence kritik bir noktaya geldik. Voodoo.
Oo.
Voodoo büyüsü.
Voodoo bir din normalde. Haiti dini.
Afrika'da.
Hı hı.
Aynen. İlk önce The Spell isimli filme bakacağız. Sonra tekrar Stardust filminden bir sahne izleyeceğiz. Voodoo sahneleri.
Adamı öldürmeye çalışıyor sanırım burada.
You got a big mouth on you.
Voodoo yapmak da mümkün.
Aa, aa. Yok, baştan offside. Bir bebeğe fiziksel olarak bu şekilde zarar vererek anında bunu gerçekleştiremezsin. Mesela nasıl yaparsın? Bir voodoo bebeği yaparım, bunu senin DNA'nla <clears throat> birleştiririm. Voodoo bebeğinde senin enerjisel noktalarını belirleyen noktalar vardır. Atıyorum mesela seni öldürmek istiyorum.
Tamam.
Senin kök çakrana zarar veririm. Zaten senin kök çakran yaşam enerjini aldığın yerdir. Senin kök çakran günlük yaşam akışında bozulmaya başlar. Atıyorum 3 ay sonra, 6 ay sonra prostat kanseri olursun, ölür gidersin gibi düşün.
Ha, zamanla.
Ama böyle kafasını kırdım. Oldu yok. <laughs> Bunlar hikaye.
Abi.
Voodoo çok sıkıntı ya, işe yarar da. İnanırım yani.
Ve suda boğulacak adam.
Aynen.
<laughs>
Yani çok saçma bir sahne.
Evet.
Hadi neyse belki kolu bacağı kırıldı bir nebze de. Suya attı adam.
Boğulmazsın ya.
<laughs> Orada boğuluyor.
Gözlerinin suratında ben ne izledim bakışı var.
Voodoo beni biraz gerer çünkü çok inandırıcı ve gerçekçi geliyor bana. Voodoo da genellikle zaten ilgili kişinin saçı, dişi vesaire hani kullanılır. Kendisine ait bir şey kullanıldığı için de enerjisini taşır. Bu yüzden olabilme ihtimali vardır. Yani voodoo'lu bir şey gördüğümde bu çok abartılı da olsa ne bileyim işte nefesinin kesilmesi, ne bileyim ölmesi falan inanırım. Zaten Haitililer de genellikle voodoo'yu işte birisini öldürmek gibi kırmızı büyülerde kullanıyorlarmış.
Bununla ilgili çok değişik videolar var internette. Voodoo bebeğini alıp çadır gibi bir şeyin içine koyup o çadırın hareket ettiğini falan görüyorlar.
Afrika dansı falan yapıyorlar etrafında daha sonra. Değişik bir şekilde böyle ruhani varlıklarla iletişime geçmek için kullanılıyor diye biliyorum.
Bunlar aslında yok. Bu şekilde değil. Evet, bal mumundan bir oyuncak gibi bir insan figürü yaratabilirsin. Bu yaratacağın figürle beraber belli olumlamalarla, belli kafiyelerle beraber hayatına girecek insanları çekebilirsin. Ama bir insana zarar veremezsin bu şekilde. Yani o da tamamıyla %100 organik bal mumundan yapılmış olması gerekiyor. Ve onu yaklaşık 40 günlük bir çalışmayla yapman gerekiyor.
40 gün.
Evet.
40 günde nasıl bir çalışma olacak?
Şöyle söyleyeyim, 40 gün boyunca aslında ilk şekli oluşturduktan sonra onu suya bırakarak aslında kafiyeleri okuyorsun sürekli üzerine. Ve ona işlemiş oluyor o.
Buradan bizi izleyen cadı adaylarına veya bu konuda meraklı olan arkadaşlarımıza kameraya bakarak ne söylemek istersin?
Arkadaşlar, herhangi bir şey için kendinizi gerçekten kasmayın. Yani ben bunu yapmalıyım, bunu yapmak zorundayım, şu demon'ı davet etmek zorundayım vesaire, kendinizi kasmanıza hiç gerek yok. Sadece kendinizi akışta bırakın ve sezgilerinizin götürdüğü şekilde gidin, zaten doğru yolu bulursunuz.
Cadılık tamamen fizik kanunları çerçevesinde gerçekleşen enerji yönlendirmektir. Aslında o yüzden böyle TikTok'ta, sosyal medyada, orada burada cadılıkla alakalı videolar dönüyor. Bunlara sakın inanmayın. İnternetteki cadılık tamamen bilgi kirliliğidir.
Büyüye hemen bulaşmayın. Önce içinize yönelin, ruhunuza yönelin. Ruhunuz size ne anlatmak istiyor, ona bir kulak verin. Ondan sonra yapmak istediğiniz neyse onu yapabilirsiniz bence. Bol bol kitap okuyun, eğitim <laughs> görün, araştırın.
Araştırın.
Öncelikle çok araştırmanız gerekiyor. Çok iyi araştırın çünkü bilgi deneyimi çok önemli. Cadılık öyle bildiğiniz gibi el sallamayla veya işte belli kafiyelerle olan şeyler değil. Önce bilgi birikiminizin olması gerekiyor.
Bölümümüzün sonuna geldik abi. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Güldük, eğlendik, bilgilendik bir yandan da sayende.
Öv beni.
<laughs> 18 yaşında birisi olarak çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> 27. Ben teşekkür ederim.
Alkışlarla bitiriyoruz bölümümüzü.